Yeni bir Dorse reklam çalışmamızı tamamladık. Artvin'in Hopa ilçesinin güzelliklerini tanıtmak üzere deresini, şelalesini, denizini, tüm doğal güzelliklerini tanıtmak üzere Hopa Belediyesi ile bir işbirliği yaptık. Hopa'nın simge isimlerinden rahmetli Kazım Koyuncu var. Denizi, deresi, atmacası, muhlaması, tarihi köprüsü. Bu filmin sonu yok. Haydi Hopa'ya diyoruz. Kare kodu kontrol edelim. Kare kodumuz da çalışıyor. Evet. Şimdi de tırcı abimizle tanışalım.
Hopalıyım, Hopa Kemal Paşa. Rusya, Belarus, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacik, Gürcistan, Azerbaycan.
Gür- Gürcistan, Azerbaycan da oluyor. Türkiye'de peki nerelerde genel, genellikle yükleme yapıyorsun?
Türkiye'de genelde İstanbul, Adapazarı, Mersin tarafı, Ankara, her taraftan gidiyoruz yani yük nereden çıkarsa. Utku Cihan'a başkanımıza teşekkür ediyorum. Bu reklam için çok güzel olmuş.